Selamünaleyküm. Arkadaşlar, bu videomuzda yazdır bölümünü yapacağız. Öncelikle bir adet doküman ve bir adet diyalog ekliyoruz. Daha sonra arkadaşlar dokümanın içerisine girip önce şunları yazıyoruz. Evet, bir üst başlığa yapıştır dedik. Sonra şunları alıyoruz arkadaşlar. Kopyala dedik. Evet arkadaşlar. Şimdi bizim sıfırdan değil, biz sayı kısmını almadığımız için birden başladık. bir. Ne vardı bizde? Sayı, tür, tarih, gelir, gider, kategori, notlar. altı adet vardı sanırsam. yedi sekizi siliyoruz. Daha fazla olursa yedi sekiz diye ekleme yapabilirsiniz. Sonra bu kısımları yazıyoruz arkadaşlar. Şöyle biraz daha formu daraltayım yazabilmeniz için. Videoyu durdurup yazabilirsiniz. Daha sonra dedik ki arkadaşlar, şu üst başlık kısmı aylar ve yıllar olmadığı için burayı siliyorum. Tür, tarih, gelir gider, kategori, bir de notlar dedik. Telefon numarası, tarih. Arkadaşlar bunun aynısını şuradaki bir resim aracımız vardı. O da şu. Şuradan çekeceğiz bunu. Ben buraya bir resim yükledim. Siz de herhangi bir resim yükleyebilirsiniz. Daha sonra daha sonra arkadaşlar bunu buraya yazmamızın sebebi ikinci sayfaya geçtiğimiz zaman bu başlıklar gelmiyordu. Yani aynı şekilde bunların da gelmesini istediğimiz için bir buraya yazdık. Bir de şuraya yazdık. Şurada gördüğünüz gibi. Bu resimden aşağısı şurası. Şu, şu da bize en alttaki label'ların toplamını veriyor. Şimdi bizim benim kayıt sayım olmadığı için Şimdi bunu devre dışı bırakıyorum. Gördüğünüz gibi şu aylar ve yılları siliyorum. Şu notu biraz yakınlaştıralım. Gördüğünüz gibi denememizi sağlayalım. Bakalım hata verecek mi? Evet, hatayı verecek çünkü butonun içerisinde şey yazmadık. Şunu yazmamız lazım. Evet. Bunun içerisine girdik. Daha sonra bunu yazıyoruz. Açalım. İşlemler tamamını yazdırsın. Bakalım. Güzel. Evet arkadaşlar, buradaki şu başlığı ayarlama yapabiliriz. Biraz daha ileri gitmesini sağlayacağız. Başka yöntem de vardır belki ama bilmiyorum. Kod yazmasından bilmediğim için ben bu şekilde derleme yapabildim. Sizler daha iyisini biliyorsanız yapın. Videolar çekin atın, biz de yararlanalım. Kopyaladık. Bakalım. Yazdır dedik. Biraz daha arasını açacağız. Neyse, bu başlığı siz kendiniz ayarlama yaparsınız arkadaşlar. Gelir gider, telefon numarası, tarih, saat. O resmimiz işte. İkinci sayfaya geçtiğimiz zaman normalde bunlar gelmiyordu. O üsttekini ikinci sayfaya geçtiğinde de bu şekilde gelmesini sağlamak için yaptık. Buraya toplamlarını veriyor. Şu an tamamını beş bin bin altı yüz elli bakiyeyi de vermiş. Şöyle yapalım. Bir de aratma yapalım. Aratmaya göre ne olacak? Sadece gelirleri alsın. Yazdır dediğimiz zaman gördüğünüz gibi arkadaşlar yine toplamını verdi. Giderim sıfır, gelirimiz beş bin.
Bu şekilde arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Allah'a emanet olun.